Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Granada, bu sezon kendi sahasında iyi sonuçlar almaya devam ediyor, özellikle ofansif anlamda gösterdikleri performans dikkat çekici. Celta Vigo ise deplasmanlarda skor üretmekte zorlanıyor, ancak savunma anlamında direnç gösteriyorlar. Bu maçı, Granada'nın ana gol silahı olan forvetlerinin performansı ve Celta Vigo'nun sıkı savunması belirleyecek. Buna rağmen, Celta Vigo'nun hücum hattı sürpriz sonuçlar doğurabilir. Maçın oldukça çekişmeli geçmesi beklenmekle birlikte, iki takımın da gol bulma ihtimali yüksek. Karşılıklı goller bu maçın sonucunda belirleyici olabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.59.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.